Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte deneyim yapacağız. Bir tane kulak çöpüne böyle de bulaşık deterjanı yaptık. İki bardak suyumuz var. Karabiberimiz. İsterseniz arkadaşlar şimdi başlayabiliriz. Şöyle iki bardak suyu atalım. Azıcık karabiber. Böyle. Tabağı kaplayana kadar atacağız arkadaşlar. Böyle atıyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Azıcık üfleyelim. Ondan sonra bulaşık deterjanımızı koyacağız. Batırıyorum arkadaşlar. Evet, sonuç bu. Her yere yayılıyor. Böyle. Yine böyle dağıtıp böyle. Basit bir deneyim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim ziline basın. Ve ben daha çok video çekeyim. Sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.